Selam, merhaba. Biz tramvaydayız şu anda. Nereye gidiyoruz Beren?
İstinye'ye gidiyoruz.
Ne yapacağız orada?
Barbie filmine gideceğiz.
Biz böyle pembiş pembiş giyindik, süslendik, püslendik. Barbie filmine gidiyoruz. Hadi bakalım. Şu meşhur Barbie nasıl bir şeymiş biz de izleyelim.
Biz tarihine denk gelemedik ama inşallah hala vardır. Vardır ya.
Var var tabii ki. Hala vizyonda şu anda. Evet, İstinye'ye geldik şimdi. Ee, sinemayı bulmaya çalışıyoruz.
Sinemayı bulamadık.
<laughs> En son kata çıktık. Sorduk burada. Ee, en son kattaymış. Şimdi bakalım saat kaçta? Bilet var mı? Yer var mı?
İnşallah vardır.
Rastgele geldik bakalım, inşallah yer vardır değil mi Beren?
Evet. Burada sonra Toy Shop'a da girelim. Barbie serisine bakalım.
<laughs> Tabii Barbie serisine bakmadan olmazdı yani.
Tabii ki. Hadi o zaman gidelim.
Hadi, hadi o zaman bakalım. Çiçek ağacına bak. Beren ne oldu? Teyzeciğim. Ne oldu aşkım, nereye? Sinema burada kaldı ya.
Gidiyorum. Hayır, gidemeyeceğim ki sinemaya.
Neden baby'si?
Barbie on üç yaş üstüymüş.
Barbie on üç yaş üstü müymüş?
Anlamadım. on üç yaş üstü Barbie'yi ne yapacağım?
Aklınızda olsun, eğer on üç yaş üstü değilseniz Barbie'ye gelemiyorsunuz. Yani Barbie filmi çocuk filmi diye düşündüğümüz Barbie on üç yaş üstü alınıyorlar, alıyorlarmış. O yüzden biz Beren
Bence çok saçma ya. Ben de Zara'ya gidiyorum. Barbie kutusunda fotoğraf çektirmek.
kız gidelim Zara'ya, orada bir Barbie kutusu bulalım.
İnşallah o vardır.
Girelim içine, fotoğraf çekilelim biz de.
O da vardır inşallah.
Giremedik. Filme giremedik. Gidiyoruz, İstinye'yi gezelim bari.
Boşuna Barbie olmuşum.
<laughs> Boşuna Barbie olduk, giyindik, süslendik böyle. Hay Allah, yapacak bir şey yok. on üç yaş üstü. Evet, biz de aktivite olsun diye Beren'le, tabii Barbie'ye giremeyince yoğurtçuya geldik.
Yoğurtçuya geldim. Ama normal bir yoğurt değil.
Farklı bir yoğurtçu. Şöyle göstereceğim şimdi size de. Bakın yoğurdun içine bunlardan koyduruyorsun. İstediklerinden seçiyorsun. Şöyle. Ne seçeceğim Beren sen?
Fıstık ezmesi, çilek, bir de patlayan şeker.
Oo, harika. Hadi bakalım nasıl olacak?
Fıstık ezmesi, bir de patlayan şeker.
Oo, harika. Beren çok iyi değil mi?
Çok.
Hı. Şekerlerin patladığını hissediyor musun ağzında? Pıtır pıtır patlıyor.
Şimdi size biraz tadından bahsedeyim. Ben burada çalışsam kesinlikle her gün fıstık ezmesini bitirirdim.
Efsane.
Çünkü fıstık ezmesi çok güzel. Şöyle. Çilekleri de çok tazeymiş bu arada.
Çilek, fıstık ezmesi bir de patlayan şeker koydurduk yoğurdumuza.
Patlayan şekerleri de çok güzel ve çilekleri aşırı tazeymiş.
Afiyet olsun. Beğendim.
Buna da.
Ben bayıldım.
Barbie'ye gidemedik ama olsun.
<laughs> Barbie'ye gidemezsek biz de farklı aktiviteler yapıyoruz. Ne yapalım?
Daha Zara'ya gireceğiz. Bitmedi. Bu kadar değil.
Kesinlikle.
Biz buradan daha bir sürü video çıkarırız.
Hadi gel Beren. Barbie yerine gidelim biz de. Sinemasına giremezsek bebeklerine bakarız. Değil mi kız?
Ve gel gel. İşte bu arabası. Şöyle.
Hmm. Bu filmdeki arabası bu mu?
Arkadaşlar. Evet, filmdeki arabası bu.
Aa.
Çok ucuz ya. Evet hadi gelin. Bu seriye ait değil. Bu öylesi.
Hmm. Ay, çok güzel olmuş ama. Al Beren izle bak, Barbie'nin filmi burada.
Arkadaşlar.
Hangisini beğendin?
Bunlar normal Barbie.
Şöyle tut bakayım yan yana ikisini.
Şu şöyle Ken'i, bu da Barbie. Arkadaşlar filmdekinin aynısı.
Filmde bu kostümlerle mi?
Evet ve bakın arkasında fotoğrafı da var. Eğer zaten N Y X'in size kutusu gelirse içinde Barbie hediye geliyor ama bana göndermediler.
Ay kıyamam ben sana.
Arkadaşlar fiyatı bakın. Fiyatını gösterelim şöyle.
<laughs> Çok iyi.
Uhuhuhu.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben burada geziyordum. Ee, böyle sihirli bir kazan var, onu arıyordum. Onun yerine köpeğin dışkısını buldum. Arkadaşlar bununla ne dersiniz, bekleyin. Arkadaşlar bin üç yüz yirmi dokuz T L'ymiş, gelin gidelim hadi. Vazgeçtim. <laughs>
Evet Berencim, çok yoruldum ben. Sen de yoruldun mu?
Yoruldum ve acıktım.
Yorulduk ve acıktık.
Ya arkadaşlar benim galiba başım hani artık beynim dönmüş.
Ama bak şurada
Ben Barbie, her yerde Barbie yazısı görüyorum. Şu kantinin orada Barbie. Bakın
her yer Barbie burada. Bir tek Barbie filmine gidemiyoruz. Biz şimdi de gezinelim bakalım indirim var mı? Dükkanları şöyle bir gezelim bakalım.
neler var.
Bu ışıltılı dünyayı biz seçtik Beren. İşte bak, gördün mü?
Allah'ım bunlar ne?
Şu kesinlikle benim olmalı.
Ve bu.
<laughs> Ve o. Neredeyiz? Tabii ki metrodayız. Artık eve dönüyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğen tuşuna basmayı
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
unutmayın.